Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni aldığım oyuncağı tanıtacağım size. Biliyorsunuz ki kaç gündür video çekmiyordum ama bugün çekmeye karar verdim. Şimdi oyuncağımı gösteriyorum. Gözlerinizi kapatın. Bakayım kapatmış mısınız? Hmm, kapatmışsınız. Tamam. <laughs> Takla atan kirpi aldım. Takla atıyor. Arkadaşlar bunun adını Google'a takla atan kirpi yazın. Çıkıyor. Tabii ki de ben kız olduğum için pembe mor istedim. Aslında bunun e, bu taraf pembe tarafı mavi olan da var erkekler için. Ama ben kız olduğum <laughs> için tabii ki de mümkün olarak öyle seçtim. Hmm. Bu arada e, hani damla çikolatalı kurabiyeler olur ya, dikenleri aynı öyle kokuyor benimkinin. Bilmiyorum hepsi öyle mi kokuyor bilmiyorum. O zaman hadi deneyelim. Arkadaşlar şimdi burada Try me yazıyor, görüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Şöyle. Try me yazıyor. Ben okuma yazmayı bildiğim için. Onun yanında hemen off var. Try me ve off'u eleyin. Direkt sağ tarafta on var. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi hemen size göstereceğim şu şekilde. Açtık şu anda. O kirpimizin tam şu tarafına basıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir de yerde deneyeceğim çünkü masada masanın her yeri çizik olduğu için benim sayemde böyle ses çıkartıyor. Bu yüzden bu çok fazla olmuyor. O yüzden şimdi yerde deneyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi deniyoruz. Kirpimiz gördüğünüz gibi. Hemen şimdi şöyle yere koyacağım. Görün. Hemen size çekeceğim. Evet arkadaşlar şimdi çalıştıracağım onu. Arkadaşlar ben yanlışlıkla yanlış tuşa basmışım. Şimdi e, deneyeceğim. Yatağımın altına gitme. Takıldı orada. Arkadaşlar yerde düştü. Sakat kaldı. Birazcık. Birazcık. Arkadaşlar buradan bir videomuzun sonunda gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle videolar isterseniz çekeriz tabii ki de. Sizler yani e, ne istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazdıklarınızı da ben okuyup video haline getirebilirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.